Ne gün ama, büyük karşılaşma daha etkileyici bir şekilde yeniden karşımızda.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Tabii zamanla isimler değişti. Gelenler gidenler oldu. Ama bazı şeyler hiç değişmiyor. İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler, belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Karşı atak başladı. Messi kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Güzel hamle. Vurdu gönderdi ve top sahipsiz kaldı. Messi serbest vuruş kullanacak. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Bir şeyler denemek için gayet hoş bir fırsat. Ve karşılaşmanın ilk duran topu. Güzel bir deneme ama hedefini bulamıyor.
Rakibe bu mesafelerde serbest vuruş vermek, duran top ustalarına açık bir davet. Böyle devam etmemeleri gerekiyor.
Messi. Hemen yanıt geldi. Davetkar bir top. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Lamine Yamal gücünü gösterdi. Gallagher.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Gallagher. Güzel bir pas geldi. Sert bir çekişme. Bitirebilir mi? Pedri. Messi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Otamendi topu kazanmak için iyi mücadele etti. Lamine Yamal. Sterling. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala 0-0. Bu sefer olmadı. Beckham. Benetti.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Vites yükseltiyor. Ve şut! Ağları buluyor.
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı. Müthiş bir gol.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor 1-0.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Barcelona devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için mi? Kafa geliyor ve top ağlarda. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu.
Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Yakalayabilecek mi? Davies.
Belli ki risk alacak havada değil.
Gallagher.
The attendance for this match was 71,649.
İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor. İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
Kurtulmayı başardı. Harika performans. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattının karşısında sadece kaleci var. Menya alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Beckham. Otamendi. Güzel bir pas. Daha iyi paslar gördük. Messi umut vadeden bir koşu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Donnarumma topu uzaklaştırdı.
Davies. Biz bile hissettik. Gallagher. Sterling. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Vinicius Junior.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Son 5 dakika. İsabetsiz bir pas.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
İlerlemenin yolunu buldu.
There will be 1 minute added time.
Davies. Karşı atak şansı ilerliyor. Dave Davies. Golle burun buruna geldiler ama